Herkese merhaba arkadaşlar. Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Geçtiğimiz Mart ayında ikinci çocuğu Han'ı dünyaya getiren güzel oyuncu Bergüzar Korel, hamilelik kilolarıyla vedalaşmaya karar verdi. Bergüzar Korel, artık hazırım. Kendi istediğim zamanda, kendi istediğim şekilde kilo verme sürecine girdim dedi. 2009 yılında kendisi gibi oyuncu olan Halit Ergenç ile evlenen Bergüzar Korel, ikinci çocuğunu dünyaya getirdikten sonra hamilelik döneminde aldığı kilolar için harekete geçti. Yaz aylarında sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğraflarla kilo verme baskısıyla dalga geçen Bergüzar Korel, Instagram hesabından şu mesajı paylaştı. Artık hazırım. Kendi istediğim zamanda, kendi istediğim şekilde kilo verme sürecine girdim. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.